Neden durdu bu kervan? İvme kayıp, hız düştü. Güneşle ay ortasından zamansız yıldız düştü. Cevapsız bilmeceye akıl durdu, insan dondu. Bitmemiş bir cümleye zamansız nokta kondu. Oynanan oyun muydu dünya denen sahnede? Bilmem yokluğun muydu alev alev sinemde? Nameler tele küskün, ses vermez ozan telinden. Güller bülbüle küskün, er gelen hazan elinden. Sen sonsuzluk koynunda, ben hala Sivas'tayım. Sen kaderin oyununda, ben tükenmez yastayım.